Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım Berat'la birlikte kuzenim 1v1 maç yapacağız. Kendisi istedi. Yeni çıkarttığım Luis Garcia kartı çok iyi ve Kerem Aktürkoğlu ile bombaya çakacağım şimdi birazdan bu arkadaşıma.
Kadroları bir göstersene bakayım.
Kadroları bakalım diyelim. Kadrolar bence gayet eşit. Onun kadrosu hatta benimkinden daha iyi gibi bir şey. <laughs>
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi bir şey söylemek ister misin Berat?
Kesinlikle adaletsiz bir kadro.
Kendi istedi. Şimdi çakacağım ona birazcık.
Kendim istemedim.
Hadi başlayalım.
Sen video çekelim dedin.
Korkma. Evet arkadaşlar, benden çok korkak kuzenim.
Aynen.
Her gün onu yeniyorum zaten. Dün 10 maç yaptık. 9 galibiyet, 1 mağlubiyet aldım.
10 maç yapmadık. 3 maç yaptık.
4.
4 pardon.
5 hatta. Drogba, Tchouameni, Bastoni, Jordi Alba, Kerem, David Villa, Jordi Alba, Drogba, kalecisi çıktı. Kuzenim birazcık kayıyor olabilir ayağıma.
Geçen maç Kerem'in ayağını sakatladım.
Ayağını kırdı Kerem'in.
Direkt kırdım.
<clears throat> Haydi başla bakayım, sana bir çakayım. Kuzenim de çok şakacıdır. Kerem Aktürkoğlu, David Villa, Drogba, Luis Garcia ile oynadı. Çektim topu. Luis Garcia defans. Çok kötü yere attım. Rui Costa. Haaland.
Ah,
Bastoni. Jordi Alba. Kerem. Jordi Alba. Jordi Alba. David Villa 1-0 öndeyiz.
Offside değil mi şimdi o?
David Villa.
İzleyeceğim offside. Şimdi offside değil mi?
Offside diyor, ağlıyor. Ağlıyor kuzenim offside deyip.
Ekran şu an o kadar aydınlık değil ki. Ama fulle.
Haydi başla maça. Kuzenim her günkü gibi yine yeniyorum.
Aha bir düzgün pas. Allah aşkına.
Aa Berat daha paslamıyor. Kerem. Jordi Alba. Jordi Alba, Luis Garcia defans. Kağıt'ı takip etmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Onun sayesinde YouTube'a başladım ben.
Çok iyi bir abimizdir. Haaland. PES ile alakalı içerikler çekiyor kendisi. Şu an 12.000 abonesi var ama yani dünyanın en iyi PES, nasıl söyleyeyim, Türkiye'nin en iyi PES oyuncularından biri. Derken 2-0 mı? Evet. Ha, değil. Kaçtı.
Ağlama hadi oyna.
Skora bak sen.
Bana ne?
Ağlıyor.
İlla geçeceğim seni.
Kuzenim yine ağlıyor arkadaşlar.
İlla geçeceğim seni.
İlla seni geçeceğim diyor. Yani 9 tane yiyeceğim diyor. Ribery.
Geçen maç Bukayo Saka'yı orta sahadan yemedin aynen. Al bak bu da gol.
Geçen maç oyun şeyler değil mi ya? Haaland'la yedik golü. Gol sevinci yapma. O gol sevincinin ayağını kırarım senin.
<laughs>
Kaşınma, 4 tane atınca da aynısını dersin. Kerem. Kerem'le koşmayı çok severim. Kuzenim de bilir. Kerem. Van Dijk. Jordi Alba. Oyunum kasıyor ya.
Benim de kasıyor.
Az dursana. Neyse tamam, devam et, devam et. Kastı ya, durduracaktım oyunu. Hemen kendi internetime geçiyorum.
Benim internetim konuşamadım.
Konuşmayı bilmiyor kuzenim. Daha 2 yaşında olduğu için.
Seni döverim.
Beni dövermiş daha 2 yaşında olduğu için.
Ben sana büyüğüm bir kere, sus.
Benden büyük olduğu için beni dövermiş 2 yaşında.
2 yaş.
Benden büyük ama benden çok fark yiyorsun.
Kadrolar eşit mi şimdi?
Evet. Van Dijk. Benim internetim niye hala kasıyor ya?
O senin sorunun kardeş.
Kasmayı düzeltmemiz lazım. Drogba. David Villa 2-0. 2-1 düzeltiyorum. Çakıyorum, ağlıyorsun. Ne söyleyeceksin?
Bekle bekle sen kaşındın.
Kaşındın diyor. Bana daha çok gol at diyor. Yağız abi diyor.
Yağız abi.
Evet.
Yürü git.
Evet, 3 geliyor şimdi. Ribery.
Şu an.
McAllister. Tchouameni, David Villa. Rodri. Tchouameni. Van Buyten. Tony Adams. Luis Garcia. Drogba. Kaleci Pickford.
Arnold. Taç bizim. Taç bizim ama bizim. Drogba. Van Buyten.
Ah.
Beckham çok güzel bir pas. Kerem. Rodri.
Jordi Alba oldu ya.
Jordi Alba.
Çok uzak.
Jordi Alba kaçırdı.
<laughs>
Saka. Ribery.
Oyun kastı.
Ribery evet. Saka. Arnold çok kritik bir müdahale. Ay kritik diyorum. Sert değil. Topa müdahale bu önce.
Sert değil. Sarı kart.
Sert bir müdahale yapmadım bence.
Sert bir müdahale değil. Yandan çaprazlama kaymak.
Hiçbir şey yok, ağlıyor kuzenim.
Yandan çaprazlama kaymak, evet.
Ben önce golü at, öyle konuş. Daha frikikten vurmayı bilmiyorum.
Frikik çalışmıyorum ben, tamam mı senin gibi?
Ben de çalışmıyorum.
Aynen, her gün her maçta frikik çalışan ben değilim.
Ben maçta atıyorum. Ne oldu? Frikik vuramıyorsun diye üzüldün mü?
Tamam.
Atamıyorsun ki hiçbir zaman. Jordi Alba. Jordi. Kaçırdı Rodri. Rui Costa. Brahim. Tchouameni. Jordi Alba.
Ne oldu?
Jordi Alba. Kerem mal etti Van Dijk ama top dışarıda.
Tutmasaydım gidiyordu.
Rui Costa, Brahim,
Ah.
Tchouameni. Top yine çıktı. Van Dijk, Rui Costa. Brahim. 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 Brahim Diaz. Orta mükemmel. Ama korner.
Ama zıplamadı Haaland. Zıplasaydı kafa golü olurdu.
Olmazdı.
Olurdu.
Olmazdı. Hadi oyna. Ağlama.
Oğlum o nasıl bir şey ya?
Back touch.
<laughs> Abi şaka mısın ya?
Tchouameni. Jordi Alba. Beckham. Beckham. Drogba. David Villa 3-1. Ne oldu?
<laughs> Cevap yok.
Cevap yok. Ben dedim. Beckham'ın mükemmel paslarından bir tane daha. Haaland. Ruben Dias, Saka.
Beckham. Yanlış pas yaptık.
Yanlış pas.
Rodri.
Ya.
Tchouaméni şimdi Kerem. Kerem. Potter gidiyor. Harry Potter gidiyor. Harry Potter.
Alamadım ya.
Harry Potter.
Abi yeter, açılma artık.
Kerem Aktürkoğlu 4-1 yapıyor. Ne diyorsun?
Bombacım yok benim.
Ağlıyorsun.
Şuradaki dartı kafana atarım bak sus.
Kerem Aktürkoğlu. Bu maç bizim. Tchouaméni. David Villa. Kerem. Kerem bir tane daha mı? Kerem.
Abi yeter, açılma.
Kerem Aktürkoğlu 5-1. Ne diyorsun?
Kaleci açılmasa yemeyecek şu iki tane bombayı.
Ağlıyorsun. Kalem düştü. Daha ilk yarıda 5-1 öndeyim. McAllister. Erling Haaland. Haaland çok kötü bir şut.
Prese vur diyorum, normal düz vuruyor.
Jordi Alba. Çok kötü bir pas. Rodri. Brahim. Brahim. Top yine onda. Kerem'den top out'a çıktı. Rodri. Hadi artık. Rui Costa ne oluyor orada? Taç bizim.
Aa, bir çıkamadık şu taştan.
David Villa. Drogba. Beckham. Yanlış pas attım. Rodri.
Ya.
Jordi Alba. Kerem. Rodri. Rui Costa. Haaland.
Aa.
Top onda kaldı. Erling Haaland. 5-2. Şans attı.
Şans. Aynen.
Topu ben kaptırdım yoksa bu maç
Kaleciyi açmasam ben füzeyi göndermeyecektim.
Göndermeyecektin.
Gönderecektim.
Kerem. Kerem faul yok mu hocam? Rui Costa.
Haaland niye
Adams çok büyük hata. 5-3.
Hatan olmasaydı gol değildi.
Uzaklaştıra basacağıma pasa bastım.
Olur öyle hatalar, daha iki fark var.
Oyun kasıyor.
Oyun kasmasa gol. Oyun çok kötü kasmaya başladı.
Bende de kasıyor biraz.
Senin internetini değiştir hemen. İnternetini değiştir. İkinci yarı.
Evin internetindeyim ben.
Değiştir tamam. Çok kasıyor senin.
Aslında ben de çok kasmıyorum biliyor musun?
Ben de aşırı kasıyor.
Ne, evin interneti mi?
Arnold uzun vurdu. Senden çıkmadı mı?
Hı hı.
5-3 koyuyorum. Ay, hem yanlış dedim. 5-3 yeniyorum. İkinci yarıda bir 5 daha atacağım. İkinci yarı diyor ki sana salıyordum gerçek oynayacağım diyor. Ben de diyorum adamsan gerçek oyna. Şimdi
Sakızım yok.
adamsan gerçek oyna dedim ama
Sakızım yok. Bir tane daha var.
Elif. Haydi ikinci yere geçelim küçük arkadaşım.
Sensin küçük.
Bir 5 daha atacağım şimdi, izleyin. İnterneti değiştirmedim mi?
Değiştirdim.
Bu kasma neyin nedeni?
Bilmem, kendi internetimdeyim ben.
Ben de.
Bilmem.
Bir 5 daha atacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Aa, senin adamın orada mıydı?
Allah Allah. Kaleye şut çekti.
Şut mu çektim?
Ribery tutun alandı. Adams. Garcia. Drogba. David Villa ile atağa çıkıyoruz. David Villa, Kerem Aktürkoğlu. David Villa.
Oyun bende de kastı şu an.
Kasmasa gol.
Alakası yok.
Brahim, Bastoni, Jordi Alba, Kerem, Rodri, Brahim,
Oradan çıkıyoruz diye pas attım.
Adams, Kerem'e, Kerem, Van Dijk, Tchouameni, Kerem, Van Dijk yine aldı.
Oraya atmadım ki ben. Aa, atmadığım yere gitmeyi ver.
Ribery, Brahim, Tony Adams, Haaland, Haaland, Diego Costa.
Sıkıştım diye attım.
Sıkıştırdım onu.
Ben de köşe vuruşu için.
Köşe vuruşunda taktiği ben öğrettim. Şimdi benden iyi açmaya çalışıyor ama hiçbir zaman da iyi açamıyor. Yine açamadı iyi.
Fırsatı çekti.
Rui Costa mallık yaptı.
Sus Vini. Eğer diğer hesap olsaydı Fulikon kadro görürdüm Vini ile Rovaşata'yı.
Ha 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 ha.
Dua et telefon kırılmadı.
Aynen. Ağlıyorsun şu an. Ruben Dias. Van Buyten. Van Buyten.
Nasıl bir şut oğlum?
Yükselen şut.
Belki dümdüz gider de seker de dışarıya çıkar diye düşündüm.
Ne değişecekti o zaman çıksa dışarı?
Ha?
Kerem. Kerem. Kendi ilerledi. Kerem. Kerem. Son anda kaleci.
Dışarıya çıkıyordu o.
Hayır.
Çıkıyordu.
Direğe çarpıp gol oluyordu. Tchouaméni çok güzel düşündü ama Van Buyten. Beckham. Kerem. Kerem.
Oha.
Çok yukarıdan.
Çok alttan vurdu topu.
Yukarıdan.
Çok fazla bastı.
Pickford. Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk.
Van Dijk çıktı ağzından.
Olabilir kardeş.
Belki ben sevmiyorum yapmanı.
Diego Costa. Van Dijk.
Benim oyuncular niye kafa topuna çıkmıyor onu anlamıyorum.
Bastoni. Rodri. Offside.
Ne offside ya?
Bakalım. %100 offside.
Yarım saat önceyi gösteriyor.
Pas attığı zaman bak.
Bana ne? <laughs> Bana ne? Bana ne? 5-3 ikinci yarı şu an gol yok.
David Villa. Alamadık. Beckham.
Şut mu çektim, uzaklaştırdım.
Uzaklaştırdım.
Uzak. Oha, Rovaşata'ya kalktı.
Şimdi Pickford. Tchouaméni. Rodri. Jordi Alba. Çok güzel pas David Villa. Kerem. Vuramadık. McAllister. Rui Costa. Brahim. Brahim. Plase vuracak, atamayacak. Sen bombacı Kerem Aktürkoğlu değilsin Brahim. Arnold. Çok güzel pas. Kerem. Jordi Alba. Kerem. David Villa. Kaleci direkt. Benden çıktı. Gol sandım. Bıraktım telefonu.
Şimdi Brahim Diaz, Jordi Alba, Rodri. Yine Jordi Alba. Kerem, Rodri geçti gidiyor. Kerem direkt. Luis Garcia, Pickford.
Oğlum ikinci yarı gol yok.
Yemin ederim ikinci yarı gol yok. İlk yarı 8 gol.
Toplam.
İşte Bastoni.
Bence 5-3 bitecek.
Bastoni çok kötü pas.
Yani.
Normal pasa basmıştım bir de.
O kadar.
Bastoni bir daha pas atmayacak. Jordi Alba. David Villa tutamadı.
Keşke Ferran Torres'i alsaydım. En azından o gidebiliyordu.
David Villa, Kerem. Kerem.
Abi.
Oo, çok kötü vurdum.
Niye bıraktı ya?
Pickford. Bastoni. Van Buyten. Bastoni. Kerem, David Villa'nın önüne mükemmel top. David Villa.
Nasıl düşmedi o?
Orta çok kötü.
Pickford.
Bastoni.
Abi bak benim bu Brahim'in boyu çok küçük. Küçük.
Jordi Alba bile ondan kafa topu alıyor.
Gol. Ayağına vurdu.
Foul kullanacak şimdi Beşiktaş. Çakacağız onları biraz. 5-3 yeniyoruz.
Düşüyordu.
Ribery. Alamadım David Villa. Drogba'yı da geçti McAllister. Kalemiz boş.
Aa!
Kendi adamına çarptı.
Kendi oyuncuma çarptı. Aa düşeceğim ama.
Rodri.
Pas attım ama.
Haaland alamadı. Saka. Saka ne yapıyorsun? Oradan atabilir mi? Kerem mi o?
<laughs> Belki dedim.
Onlarla en fazla bak buradan atarsın.
Oo. Maşallah 3 kişi birden girdiniz.
Free kick. Ay free kick diyorum. Ay koşe vuruşu. Koşe.
Koşe.
Köşe vuruşu. İkinci yarı gol yok.
Hadi. Ya kalecinin gelmesin.
Diego Costa. Direkt attı Kerem'e. Kerem, David Villa, Kerem. Jordi Alba. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Van Dijk çok kritik müdahale.
Orada normalde Barış olması gerekiyordu ama.
Niye?
Hatırlamıyorum Hollanda maçını.
Ha evet. Kerem.
Boş adama kayıyordu.
Kerem. Sonunda Pickford. Haydi gol gelsin son dakikalarda.
Son dakikalarda. Vurdu gol. Ne oldu? Şarjı değil.
Jordi Alba. Altı pasa çektik. Jordi Alba. Bastoni. Drogba. Top dışarıda. Drogba.
Bir Drogba bende yok.
Yo, herkeste yok.
Yalan söylemedim.
Bizim bir tane arkadaş var. 4 tane Drogba çıkarttı.
Onu nasıl becerdi? Bir tanesini bana hediye etsin.
Hepsini de karta basmış başka. Çok net pası atamadım.
Hayır.
Tchouameni.
Belki dedim bu sefer.
Kerem Van Dijk'ın yüzüne.
Bu sefer dedim belki kandırmaz dedim. Yine kandırdı ya.
Bu maçta deli ettim
Kimi?
seni. Tchouameni. Haaland.
Abi bak ben bir geçemiyorum şunları.
Çok kötü. Bastoni.
Kaleye girdi benimki.
Alessandro Bastoni kaçırdı. Pickford. Saka. Haaland bizde. Ruben Dias. Tchouameni. Kerem. Rui Costa. Brahim. Brahim son anda Diego Costa. Mükemmel kurtarış.
Abi o kadar ballısın ki.
Ağlıyor.
Ağlamıyorum, sadece ballı olduğunu söylüyorum.
McAllister, Rui Costa. Şimdi kaptırdık. Diego Costa. Van Dijk. Ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bugün kuzenime karşı maç oynadım. David Villa 2 gol 1 asist.
Yorumlara kadrolar eşit değildi diye yazmayı unutmayın.
25 dakika uzun bir video oldu. Hepinize görüşürüz.
25 dakika.